İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve MODEF Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Uğur da 5-10 Ekim 2020 tarihleri arasında düzenlenen 44. MODEF Expo Uluslararası İnegöl Mobilya Fuarı'nın pandemi sürecinin de göz önünde alındığında genel manada olumlu bir ivmeyle gerçekleştirildiğini ifade etti.
Bakanlığın ve hükümetimizin almış olduğu karar neticesinde 1 Eylül 2020 tarihinden itibaren canlı birebir fuar organizasyonları serbest bırakılmıştı. Biz de yönetim kurulumuz olarak 5 Ekim'de fuarımızı gerçekleştirme kararı almıştık.
MODEF Fuarcılık binasında düzenlenen basın toplantısında 44. MODEF Expo Uluslararası İnegöl Mobilya Fuarı sonuçlarıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Başkan Yavuz Uğur da konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Allah'a çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadan 5 Ekim'de fuarımızın açılışını gerçekleştirdik. 10 Ekim tarihi itibariyle de fuarımızı sonuçlandırdık.
Başkan Uğur da pandemi sürecinde herhangi bir olayla karşılaşmadıklarını da ifade etti.
Arkadaşlar, bütün fuara giriş yapan birey HES kodu uygulamasına karşı karşıya kaldı. HES kodu uygulamasına tabi tutulmayan hiçbir kişi fuarımıza giriş yapmadı, yaptırmadık. Bunun yanında turnike sayımız 38.000 kişi oldu. Yani şunu ifade etmek istiyorum. 38.000 kişi fuarımıza giriş yaptı. Bu aynı kişi de olabilir, farklı kişiler de olabilir. Bu 38.000 kişinin hem HES kodu hem de ateşi ve diğer sağlık tedbirleri birebir alınarak fuarımıza giriş yapıldı. Bu bağlamda aslında çok ciddi bir organizasyona da imza atmış olduk. Yani İnegöl'ümüzde 5 gün içerisinde 38.000 kişinin hem HES kodunu onayladık hem de ateşini ölçtük ve diğer sağlık kontrollerini gerçekleştirmiş olduk. Ve bu da çok ciddi bir efor sarf etmemize sebep oldu. Ama bunların neticesini de verimli olarak sağlıklı, kontrollü bir şekilde fuarımıza ziyaretçi alışını gerçekleştirerek sağlamış olduk.
Uğur da daha sonra fuarı ziyaret edenler hakkında bilgiler verdi.
Biliyorsunuz iki ana başlıkta fuarımızı hazırlanıyoruz. Birincisi yurt içi sürecimiz. Yurt içindeki tanıtım, medya organizasyonlarını biraz önce aktardım. Yurt içi davetlerine gelince biz elimizdeki veri tabanıyla çok ciddi bir şekilde veri tabanına sahibiz. Bütün yurt içindeki profesyonel ziyaretçilere, mağazacılara, mobilyacılara davetlerimizi gönderdik. Yurt içinde özellikle fuarımız beklenen bir fuar. Yurt içinden bahsettiğimizde 78 değişik ilden 11.078 profesyonel ziyaretçi fuarımızı ziyaret etti. Bu önemlidir. Profesyonel ziyaretçiye zaten fuarımız program yapıyor, organizasyon yapıyoruz. Bunun yanında 2105 biletli ziyaretçi fuarımızı ziyaret etti. İç piyasada şunu gördük ki gerçekten beklenen bir fuarmış MODEF fuarı. Çünkü 78 değişik ilden 11.078 profesyonel ziyaretçiyi pandemi sürecinde buraya getirip fuarı gezdirebilmek bu İnegöl Mobilyası'nın başarısıdır. İnegöl Mobilyacısı'nın başarısıdır. Fuar organizasyonunun başarısıdır. Onun için ben bütün katılım sağlayan firmalarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Geçen yıl 80, yanlış hatırlamıyorsam 82 <clears throat> ülkeden ziyaretçimiz vardı. Bu yıl 67 ülkeden ziyaretçimiz var ki bu süreçte, bu pandemi sürecinde gerçekten iyi bir rakam. Toplamda da yabancı ziyaretçi sayısı açısından baktığımızda 1239 profesyonel yabancı ziyaretçi fuarımızı ziyaret etti. Genel toplamda baktığımızda yurt içi ve yurt dışı olmak üzere, biletli ziyaretçi olmak üzere fuarımızı bu sene 14.422 profesyonel ziyaretçi ziyaret etmiş oldu.